Herkese yeniden merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Yine ben Senem hocanız. Bugün birlikte yeni bir konuya geçiş yapıyoruz. Ve kümeler diye bir konu öğreneceğiz şimdi. Küme kavramı neymiş, kesişim neymiş, birleşim neymiş, eleman neymiş? Biraz ambalaj yapalım kafaları. Hadi bakalım o zaman ne yapıyoruz? Arkamıza yaslanıyoruz ve çok güzel bir şekilde dersi dinliyoruz. Şimdi küme kavramıyla başlayacağız arkadaşlar. Küme kavramı dediğimiz şey, bakın ben burada özet halinde zaten notlarımın arasına aldım. Canlı veya cansız varlıklardan oluşan gruplara biz topluluk diyoruz. Topluluk. Bunların hepsine birden topluluk diyoruz. Günlük hayatta küme dendiğinde aklına ilk ne geliyor? Topluluklar geliyor değil mi? Ne yapıyoruz mesela? Sınıftaki kümeler oluyor. İşte cam kümesi, orta küme, duvar kümesi falan filan. Yani onları gruplaştırıyoruz. Ama her topluluk bir küme belirtmiyor arkadaşlar. Bak, her küme bir topluluk belirtir. Ama her topluluk bir küme belirtmez. Bir topluluğun küme olabilmesi için herkes tarafından o topluluğu oluşturan varlıkların herkes tarafından iyi anlaşılması gerekiyor. Yani aynı anlaşılması gerekiyor. Kişiden kişiye değişmemesi gerekiyor. Kişiden kişiye farklı anlamlar içermemesi gerekiyor. Yine söylüyorum. Neymiş? Küme dediğimiz şey iyi tanımlanmış olmalı. Yani herkes tarafından aynı özellikte olması gerekiyor. Aynı anlamı taşıması gerekiyor. Biz işte bu iyi tanımlanmış topluluklara küme diyoruz ve kümeleri isimlendirirken büyük harfle kullanıyoruz. Birazdan zaten göreceğiz kümeleri nasıl isimlendirdiğimizi, ne yaptığımızı, ama önce küme neymiş bunu çok iyi anlamanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi eğer ki senin cümlelerinde bazı, birkaç, herhangi bunlardan bir tanesi varsa bu iş yürümez arkadaşlar. Tamam mı? Bu iş yürümez. Yani onlar küme belirtmez. Şimdi bazı diyor. Bazı öğretmenler. Hangi öğretmen? Bana göre matematik öğretmeni, sana göre Türkçe öğretmeni, işte rengine göre fen bilgisi öğretmeni, işte atıyorum ki Eflin'e göre sosyal bilgiler öğretmeni. Hangi öğretmene sorduğunu bilemezsin. Herkese göre değişkenlik gösteriyorsa bu iş olmaz arkadaşlar. Birkaç kalem. Hangi kalemler? Birkaç kalem. Bilmiyoruz. İşte burada ne giriyor? İyi tanımlanmamış olması gerekiyor. İyi tanımlanmış ne demekti? Herkese göre aynı anlaşılması gerekiyordu. Aynı şeyi söylemesi gerekiyordu. Kişiden kişiye değişmemesi gerekiyordu. Yani mesela Türkçe'de sıfat görüyor musunuz bilmiyorum ama varlığını niteleyen sözcükler ilkokulda gördünüz. Bunlar nedir? İşte güzel, çalışkan. Kime göre güzellik arkadaşım? Göreceli kavramlar olmaz. Kime göre ise bunları sen küme olarak gösteremezsin. Bak şimdi hemen örneğimiz var burada. Diyor ki aşağıdaki topluluklardan hangileri küme belirtir demiş. Sınıfımızdaki çalışkan öğrenciler. Kimsenin çalışkan öğrenci sınıfında? Bilemezsin. Neden bilemezsin? Çünkü hangi dersle ilgili olduğu söylenilmemiş. Çalışkan kime göre çalışkan? Ben belki çok tembel bir öğrenciyim ve bana göre sınıftaki herkes çalışkan. Ama A kişisine göre işte B kişisi daha çalışkan olabilir. O yüzden bu nedir arkadaşım? Küme belirtmez. Tamam. Alfabemizdeki sesli harfler diyor. Sesli harfler nelerdi? A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bak herkes bunu söyleyecek sana. Herkes bunu söylediği için bu nedir arkadaşım? Küme belirtir. Okulumuzdaki gözlüklü öğrenciler. Sen gözlüklü öğrencileri gözünle görebiliyorsun. Hepsi, herkes görebiliyor. O zaman kim olduğunu rahatlıkla çözebiliriz. Herkese göre gözlüklü kişiler aynıdır. O zaman bu nedir arkadaşım? Küme belirtecektir. Okulumuzdaki herhangi 3 öğrenci. Hangi sınıftan? 6A sınıfından mı? 7B sınıfından mı? 6F sınıfından mı? Hangi sınıftan? Birkaç öğrenci, herhangi 3 öğrenci diyor ama hangi herhangi 3 öğrenci? Olmaz. Anlaştık. Olmaz. Bak çalışkan olmaz. Herhangi olmaz. Bazı olmaz. Güzel olmaz. C harfiyle başlayan günler diyor. C harfi. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Cuma ve cumartesi günü oldu. Herkese göre aynıdır. O zaman bu nedir arkadaşım? Küme belirtir diyoruz. Kırmızıyla tik attıklarım ne yaptı? Küme belirtti. Bak şimdi burada her derste aynı örnek verilir. Uçan filler. Uçan filler küme belirtir mi arkadaşım? Evet belirtir. Neden belirtir? Öğretmenim yok ki. Tamam yok da herkese göre yok. Tamam. Herkes buna yok cevabını veriyorsa bu nedir arkadaşım? Küme belirtir. Herkes eğer farklı düşüncelere sevk etmiyorsa, herkes yok diyebiliyorsa o zaman ne oldu? İşte burada küme belirtir oldu. Konuşan koyunlar ne oldu? Küme belirtir. Çünkü herkese göre konuşan koyun diye bir şey yoktur. Evet, bir sonraki slaytıma geçtim. Ne öğreneceğiz şimdi? Kümelerle ilgili eleman kavramını öğreneceğiz. Nedir bu eleman? Bak şimdi. Kümeyi oluşturan varlıkların her birine biz eleman diyoruz. Ve eleman dediğimiz şey şöyle C işareti, C sembolünün arasında bir tane çizgimiz var. Dolar işareti gibi düşün, euro işareti gibi düşünün. Şimdi Biz bu sembolle elemanı göstereceğiz. Hemen ben burada bir tane küme oluşturayım. Tamam mı? Bir A kümesi, bir B kümesi hiç fark etmez. Ne olsun? Şöyle bir çizeyim. Şimdi bakalım. Bak A kümesinin A bak içinde gördük mü? A kümesinin içinde olduğu için A elemanıdır A diyebilirim. Devam ediyorum. B. B bir elemandır. O kümeye aittir. O zaman B elemanıdır. A diyorum. D. D nedir arkadaşım? A'nın elemanıdır. C'ye bakıyorum. C nedir? A'nın elemanıdır. Fakat F nedir F? F A'nın elemanı mıdır? Var mı içeride öyle bir şey? Yok. Kümeye ait F var mı? Yok. Yok olduğu için üzerine ne yapıyorum? Bir tane çizgi atıyorum. Bu solda gösterdiklerim elemanıdır demek. Ama burada ne diyoruz? F elemanı değildir A kümesinin diyoruz. Gördük mü? Bak soru var bir tane. Yaz mevsimini oluşturan C kümesine ait olan elemanlar için. Yaz kümesi diyorum. Yaz mevsimini oluşturan C kümesine ait elemanlar için. Elemanıdır. Bu kümenin elemanı değilse elemanı değildir sembolü yerleştiriniz demiş. Yaz mevsimini oluşturanlar neler? Evet söyleyelim. Neler? Nisan Mayıs mıydı? Hayır. Neydi? Aralık, Ocak, Şubat kıştı. Sonra Mart, Nisan, Mayıs ilkbahardı. Haziran, Temmuz, Ağustos neymiş? Yaz mevsimiymiş. Haziran, Temmuz, Ağustos. Gördük mü? Sonra neydi? Eylül, Ekim, Kasım sonbahar mevsimiydi. Şimdi mevsimleri hatırladık. Fen bilgisini yaptığımıza göre ne yapıyoruz? Geldik Haziran. Haziran C kümesinin elemanı mı bu durumda? Evet. Mayıs elemanı mı? Mayıs elemanı değil arkadaşım. Elemanıdır işareti yapıp üzerine bir tane çizgi çekiyorum. Temmuz. Evet, Temmuz bunun nedir? Elemanıdır diyoruz. Şimdi kümenin farklı gösterim yöntemleri var. Tamam. Burada elemanıdır anlaşıldığını düşünüyorum. Kümelerin gösterilme yöntemlerimiz var. Bizim 3 tane farklı gösterim yöntemini uygulayacağız. Bunlardan bir tanesi ve ilki liste yöntemidir arkadaşlar. Liste yöntemi. Liste yönteminde kümenin elemanları bizim şu küme parantezi dediğimiz sembollerin arasına yazılır ve aralarına virgül konularak yazılır arkadaşlar. Tamam, aralarına virgül konularak yazılır. Ne demek istiyoruz şimdi? Bak burada diyor ki Antakya kelimesinin harflerinden oluşan kümeyi liste yöntemiyle yazınız diyor. Bak şimdi bu kümenin adı ne olsun? S olsun. Senemin S'si. Hemen küme parantezimi açtım. Ne yazıyorum? A yazıyorum. Bak harflerinden oluşanları A. Sonra ne yazacağım? N yazacağım. Sonra ne yazacağım? T yazacağım. Bak bunları virgülle ayırmazsam eğer ben o zaman bu harfler birbirine karışır ve hangisi eleman hangisi değil bilemem. Şimdi devam ediyorum. Tekrar neye geldim? A'ya geldim. Bak tekrar A'ya geldim.
Tekrar A'yı yazmıyorum arkadaşlar. Neden yazmadığımı da söylüyorum hemen. Çünkü A'yı ben başa yazmıştım ve elemanlar kümenin içerisinde sadece bir kez yazılabilir. İkinci kez yazılamaz. Sadece bir kez. Bu durumda ben buraya tekrar A yazmıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Ne yapıyorum? K'ye geçiyorum. K'yi yazdım. Sonra Y'yi yazıyorum. Bak tekrar A'ya geldim. A zaten var burada. Yazmıyorum. O zaman ne yaptım? Küme parantezimi kapattım. Yine söylüyoruz. Biz küme parantezi arasında, yani bu sembollerin arasında elemanları aralarına virgül koyarak yazıyoruz ve kümenin içerisindeki eleman sadece bir kez yazılıyor. İki kez değil. Elemanların yazılış sırasının hiçbir önemi yok. Sen bu S kümesini şöyle de yazabilirdin. T, K, A, N, Y. Bak bu şekilde de yazabilirdin. Sıralamanın önemi yok. Önemli olan şey neymiş? Sembollerin, yani elemanların arasına virgül koyabilmenmiş. Yoksa o iş yaş diyoruz. Geldik ortak özellik yöntemine. Önce panomuzu bir temizleyelim. Geldik ortak özellik yöntemine. Kümenin elemanlarını tek tek yazmadan, az önce ne yaptık? Tek tek yazdık elemanları, değil mi? Tek tek yazmadan ortak özelliklerini bir cümle ile bu küme parantezi sembolünün içine yazılmasıdır. Bak şimdi hemen bir tane örneğimiz var. A kümesinin elemanlarına bak buraya. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Kümesini ortak özellik yöntemiyle göstereyim. Bak A kümesi. Hemen küme parantezini açtım. Şimdi bunları bir cümleyle ortak özelliğini kullanacağım. Az önce mesela ne yapmıştık? Küme belirtir belirtmez de sesli harfler demiştik. Hatırladık mı? O zaman bunların hepsi sesli harf midir? Bunlardan ayrı sesli harf var mı? Yok. O zaman ne diyoruz? Alfabemizdeki sesli harfler diyoruz. Bit. Bu kadar. İki küme parantezi arasına alfabemizdeki sesli harfler yazdım. Bir cümleyle bunu tamamladım. Her zaman, yani her küme ortak özellik yöntemiyle gösterilebilir mi? Hayır arkadaşım. Her zaman kümelerin ortak özelliği olmayabilir. Ama eğer sana ortak özellik yöntemi verilmişse sen onu küme olarak ifade edebilirsin. Bazen de bir kümeye baktığınız birçok ortak özellikle gösterebilirsin. Mesela baş harfleri P ile başlıyordur. Aynı zamanda haftanın günleridir, işte aynı zamanda başka bir şeydir. Yani bilemiyorum, bir dünya şey olabilir. Şu an örnek vermedim. Fakat bazen bir küme birden çok ortak özellik yöntemiyle ifade edilebilir. Bazen de hiç edilemez. Bunu aklımızdan çıkartmayalım. Mesela örnek gösteriyoruz hemen burada. Bakıyorum D kümesi verilmiş. 0, 2, 4, 6, 8 kümesini ortak özellik yöntemiyle gösteriniz. Bak şimdi burada ne var? 1. Bak bir tane ortak özellik yöntemiyle gösteriyorum. 0, 2, 4, 6, 8 nedir? Çift sayılardır değil mi? O zaman ben şöyle söyleyebilir miyim? Ve bunlar 0, 2, 4, 6, 8 tek basamaklı olduğu zamanlarda rakam diyebiliyor muyduk? Evet. O zaman şöyle yazabilirim. Çift rakamlar. Ya da D kümesine şöyle söyleyebilir miyim? Yine aynı şekilde çift olarak söyleyebilirim. 10'dan küçük çift sayılar. Çift doğal sayılar hatta. Gördük mü? Süper. 10'dan küçük çift doğal sayılar şeklinde gösterebilirmişim. Bak iki tane gösterdim. Farklı farklı yöntemler gösterebilirsin. Şimdi geldik üçüncü yöntemimize ve Venn şeması. Daha çok Venn şeması ve liste yöntemiyle gösterme kullanılır ama ortak özellik yöntemi de karşınıza çıkacak arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bunları iyi öğrenmeye bakın. Kümenin elemanlarını kapalı bir şekil içerisinde, ama bak adı üstünde kapalı olacak. Yani sen şöyle bir şekilde küme diyemezsin, tamam mı? Ne yapacaksın? Pardon, Venn şeması diyemezsin. Venn şeması olabilmesi için olması gerekiyormuş? Kapalı bir geometrik şekil olması gerekiyormuş. Ve elemanlarını ayırt edebilmek için ne yapmamız gerekiyormuş? Her elemanın başına bir küçük nokta koymamız gerekiyormuş. Bak A, B, C. Başlarına ne yaptım? Elemanlar bir yerlere gidemesin, yerleri sabit olsun diye onları sabitledim. Çiviyle çaktım. Bir küme belirtiyorum. Bak ne demiştik ilk başta? Kümeler büyük harfle isimlendirilir demiştik. Demin de hepsini de büyük harfle isimlendirmiştim. Venn şemasında da aynı şekilde yapıyorum. Bak örnek var. Diyor ki tek rakamların oluşturduğu kümeyi Venn şemasıyla gösterin. Bak şimdi Venn şeması, bir tane Venn şeması. Hemen şöyle bir kapalı şekil çizdim. Bu ne olsun? Tek dediğine göre T olsun kümemizin adı. Hemen tek rakamları yazıyorum. Ne? 1, 3, 5, 7 ve 9. Ben bunların her elemanın başına ya da sağına soluna bir yerine nokta getiriyoruz. Genelde önüne getirilir arkadaşlar. Tamam mı? Karışıklık olmasın diye. Neden? Çünkü onları sabitliyoruz. Bir yere kaçmasın, bir yere düşmesin diye raf gibi düşünün. Tamam. Venn şeması neymiş? Kapalı bir şekil olması gerekiyormuş ve içerisinde noktalarla belirterek yazabilmemiz gerekiyormuş. Bununla ilgili hemen örneğimize geçelim. Diyor ki haftanın günleri kümesini diyor Venn şemasıyla diyor gösteriniz. Bak şimdi hemen ne yapıyorum? Haftanın günleri, hop bir tane oluşturdum. Bu ne olsun? H kümesi olsun. İçerisine yazıyorum. Ne var? Pazartesi. Sonra salı. Sonra çarşamba. Sonra perşembe. Ne kaldı? Cuma kaldı. Sonra cumartesi. Sonra pazar. Her birinin üzerine önüne bir de noktamızı koyduk ki bunlar bir yere kaçmasın, sabitleyelim. Venn şeması da bu şekilde arkadaşlar. Geldik eleman sayısına. Eleman sayısı. Bir A kümesinin eleman sayısı arkadaşlar Başına S harfi getiriliyor ve kümenin adını yazarak gösteriyoruz. Mesela burada hemen bakın soru 5'indekine bakın. H kümesinin eleman sayısı H parantez içerisinde yazıyorum, başına da S getiriyorum. Bazılarında da M getirilir, hiç fark etmez, tamam mı? M harfi de getirilebilir. Bu da yine aynı şekilde eleman sayısını gösterir. Peki buradaki H kümesinin eleman sayısına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gördük mü? 7 tane. Peki başka bir tane yazıyorum. Bir A kümesi yazıyorum liste yöntemiyle. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bakalım bu kümenin eleman sayısına bakalım. A kümesinin eleman sayısını yazdım. Kaç tane var? Her virgül arası, bakın tekrar söylüyorum. Her virgül arasındaki bir elemanı ifade edecektir. Bak burası bir eleman. Bak burası bir eleman. Burası bir eleman. Bunun tamamı bir eleman. 4 tek başına eleman değil. Buradaki de bir eleman. Kaç eleman oldu? 5 eleman oldu. Bak şimdi 1 elemanıdır A. 2 elemanıdır A. 4 elemanıdır A mı? Hayır. Ne? Parantez içerisindeki 4 elemanıdır A'dır. Her iki virgül arasında sana ne verilmişse sen hepsini birlikte alabilirsin. Onları parçalayamazsın. Kafana göre hareket edemezsin. Diyor ki Adana kelimesinin harflerinden oluşan kümenin eleman sayısı kaçtır diyor. 1S 3M'nin S'sini yazdım. Adana'yı yazıyorum. Bak A geldi. D geldi. A'yı tekrar yazamam. Tekrara düşemem. Ne yapıyorum? N'yi yazdım. Sonra tekrar A var. Olmaz. A, D ve N. O zaman benim S kümesinin eleman sayısı kaça eşitmiş? 3'e eşitmiş diyebilirim. Bak burada hemen görüntümün yanında da şunu yazalım. Bir tane M kümesi olsun. 1, 2, sonra 3. M kümesinin eleman sayısı kaçtır? Bak arkadaşım çok önemli. Seni en çok bu tarzda sorular yoruyor. Her iki virgül arasında bir eleman var dedik. O zaman burası bir eleman. Burası bir eleman. Bak burası tamamen bir eleman. Yani senin şurası ayrıyeten bir eleman değil. Buranın tamamı bir elemandır. Neden? Çünkü bu kendi arasında zaten kümelenmiş, tekrar gruplanmış. Sonra burası da bir eleman. Kaç elemanım var benim? 4 tane. Sakın ola ki burada 5 tane sayı var. İşte öğretmenim sayılar tekrara düşmüş. Öyle bir şey yok. Bak bunun aynısından var mı bu kümenin içerisinde? Yok. 1 var, 2 var. 1, 2 küme parantezinde var. Bir de 3 var. Toplamda 4 tane elemanımız var. En çok şaşıracağın sorular bunlarla ilgili olacaktı. Geldim boş küme.
Hiç elemanı olmayan kümelere biz boş küme diyoruz. Bak eleman sayısının 0 olması gerekiyor. Yani hiç eleman olmaması gerekiyor. Biz boş kümeyi ya böyle gösteririz ya da küme parantezin içerisinde böyle gösteririz. Sakın ola ki küme parantezin içerisinde böyle bir işaretle gösterme boş kümeyi. Böyle bir şey yok. Bu o zaman boş küme olmaz. Bu bir elemanlı bir küme olur. Tamam mı? Çünkü küme parantezi içerisinde bir tane sembol var. Aşağıda verilen kümelerden hangileri boş küme belirtir demiş. Bak Türkiye'de J ile başlayan şehirler var mı öyle bir şehir? Yok arkadaşım. O zaman burası nedir? Boş kümedir diyoruz. İki basamaklı rakamlar diyor. İki basamaklı rakam. Rakam dediğimiz zaten bir basamaklı sayılardı. 0'dan 9'a kadar olan sayılar rakamlardı. O zaman bu küme boş kümedir diyoruz. Pardon. Niye öyle bir şey yaptım? Boş kümedir. Çünkü herkese göre yoktur. Uçan memeli hayvanlar. Var mı böyle uçan memeli hayvan? Evet. Nedir? Kuşlar memeli hayvanlardır. O zaman bu nedir arkadaşım? Uçan memeli hayvanlar olduğuna göre bu boş küme değildir. Bak buraya küme parantez içerisinde boş küme işareti yapmış. Bu nedir? Bir elemanlıdır. O zaman bu da nedir? Boş küme değildir diyoruz. Ve devam ediyoruz. Panomuzu temizledik. Hadi bakalım birleşim kümesi ve kesişim kümesi, bunlarla ilgili çok önemli şeyler anlatacağım size. Ders biraz uzadı farkındayım ama bunları bilmeniz çok önemli arkadaşlar. Birleşim kümesi. İki veya daha fazla kümenin tüm elemanlarından oluşan kümeye bak. İki veya daha fazla kümemiz var. Tüm elemanlarından oluşan kümeye biz birleşim kümesi diyoruz. A ve B sembollerinin birleşmesiyle oluşan A birleşim B sembolüyle gösteriyoruz arkadaşlar. A birleşim B sembolüyle gösteriyoruz. Bak ne yaptık? Burada böyle bir işaret var. Bunun içine hepsi girebileceği için ne yapıyoruz? Birleştiriyoruz, topluyoruz. O zaman A birleşim B şeklinde bunu yazabilirmişim. Şimdi bunu nasıl okuyoruz? A birleşim B. Bak yine söylüyorum. İki veya daha fazla kümenin içindeki elemanların hepsini alacağım. Bak soruya bakalım şimdi. Bak soruya bak. A kümesi var 3, A ve B'den oluşmuş. B kümesi var 3, A, B, C'den oluşmuş. Buna göre diyor A birleşim B kümesini yazıp eleman sayısını bulun demiş. Bak A birleşim B ne demekti? Hepsini topla. Hepsini topluyorum bak. A birleşim B. Parantezin içini açtım. Önce A kümesi var ya, buradaki A kümesinin hepsini yazıyorum arkadaşım bak. 3, A, B. Sonra ne yapıyorum? B kümesindeki elemanları alacağım. B kümesindeki elemanlar. Neler? 3 var. 3 burada yazılı. Onu bir daha yazmıyorum o zaman. Neden? Çünkü bir kümenin içerisinde bir tane yazılıyordu elemanlar. Sonra A var. Tekrar yazmıyorum, burada var. B var. Tekrar yazmıyorum, burada var. Ama C var, burada yok. O yüzden onu ekliyorum. O zaman ne yaptık? Benim A birleşim B kümem 3, A, B ve C'den oluşmuştur dedim. Ne oldu? Eleman sayısı A birleşim B'nin eleman sayısı kaç oldu arkadaşım?
4 oldu. Benim bak burada hemen Venn şeması yöntemiyle göstereyim. Şöyle. Evet. A birleşim. Burası A kümesi olsun. Kalemimi açayım. Burası A kümesi, burası da B kümesi olsun. Şimdi arkadaşım bak. A kümesinin tamamını alacaksın. Bir de B kümesini alacaksın. Bir eleman bir kere yazılıyor. İşte şu gördüğünüz bu şeklin tamamı ne olacakmış? A birleşim B'yi bana vermiş olacakmış. Geldim kesişim kümesine. Kesişim kümesinde ise işler birazcık farklılaşıyor. Bu U harfine benzeyen birleşimdi. Kesişim ise U harfinin tersi yani N'ye benziyor. Bak kesişimde sadece ortak elemanlardan oluşur ve kesişim kümesi denir ortak elemanlardan oluşunca. A kesişim B bu şekilde ifade edilir ve bunu okurken A kesişim B şeklinde okuruz. Bak kesişimde buradan her şey içeriye girebilir mi? Hayır. Sadece ortak olanlar içeriye girebilir. Sadece ortak olanlar. Ama birleşimde neydi? Hepsi içine girebilirdi. Neden? Çünkü fanusumuzun ağzı açıktı. Her şey girer. Ama ters olduğu zaman ne yapıyoruz? Her şey içine giremiyor diyoruz. Geldim 9. soruda bak diyor ki A kümesi var, B kümesi var. Kesişimlerini yazın diyor. Yani ortak olanları yazınız diyor. Kesişim, ortak. O zaman ne yapıyorum? Bak ortaklara bakıyorum. A ortak mı? Evet. B ortak mı? Evet. D ortak mı? Evet. F ortak mı? Hayır. G ortak mı? Hayır. O zaman ne geldi buradan? A, B ve D geldi. Bak sadece ortak olanlar kesişimde. O zaman benim A kesişim B'nin eleman sayısı kaçmış? 3'müş diyorum. Peki bunu Venn şemasıyla göstermiş olsaydım hemen buraya iki tane daire çizdim. Bu A kümesi olsun, bu B kümesi olsun. İşte şurada kesişim kümesini veren yani ortak noktaları veren yer neresidir? İşte burasıdır. Burası neymiş? A kesişim B'yi ifade ediyormuş. Bak artık geldim son sayfama, merak etme az kaldı. Evet, son sayfada aşağıdaki Venn şemasına göre diyor istenen kümelerin elemanlarını liste yöntemiyle diyor gösteriniz diyor arkadaşlar. Bak şimdi Venn şeması var. A kümesini yazıyorum. A kümesi neresi? Bak buranın tamamı. Güzel. O zaman 1, hemen küme parantezimi açtım. 1, 3, 5 ve 9 yazdım. Bitti. Şimdi diyor A birleşim B. A birleşim B neydi? Bak A'yı yazacaktık. A'yı yazıyorum yine 1, 3, 5, 9. Sonra da B'yi ekleyecektim. Ne geldi buradan? Bir de 7 geldi. Süper. Bak kırmızıyla devam ettiğim zaman A birleşim B. A kesişim B diyor. Ortak olanlar ne? Bak A kümesi şunlardan oluşuyor. 1, 3, 5 ve 9.
B kümesi neden oluşuyor deseydi. B kümesi de şuranın tamamından oluşuyordu. Yani 3, 5 ve 7'den oluşuyordu. Kesişim neydi? Ortak olanlar 3 ve 5 ortak. Yani şuradaki aradaki sayılar benim kesişimim verdi. 3 ile 5'tir o da. 11. soruya geldim. Diyor ki bak A ve B kümelerini vermiş. Bir diyor A birleşim B'yi Venn şemasıyla gösterin demiş. Hemen gösterelim. Şurada üstünde çiziyorum. Bir tane böyle, bir tane de şöyle çizelim. Şöyle şunu geri alalım. Evet. Şurası A kümesi olsun, burası da B kümesi olsun. Bak 1, 3, 4, 7, 9. Ortak olanlar neler? Onlara bakalım. 3'ler ortak, 7 ortak. Başka var mı ortak? Yok. O zaman ortak olanlar şurası değil miydi? O zaman önce ortak olanları yazacaksın her zaman. O zaman yazdım. 3 var ve 7 var. Ortak olanları yazdım. Şimdi A kümesi, bak şu sınırlar altında A kümesi var. Bunu siyahla da çizebilirdim ben şöyle. Bunu şuradan hatta şöyle. Evet. Şurası daha mantıklı oldu sanırım. Daha güzel oldu. Şimdi bak A kümesini yazdık. 3, 7 yazdım. Geri kalanları da buraya yazıyorum. 1, 4 ve 9. Peki B kümesinden bak B kümesinde kırmızıyla gösterdim. 2 kaldı, 5 kaldı ve 8 kaldı. Demek ki önce ne yapacakmışım? Kesişim kümelerini yazacağım. Bak A kesişim B neresi? İşte burası. Burası neymiş? A kesişim B. Venn şemasıyla gösteriniz demiş. Bak gösterdik. A birleşim B diyor. A birleşim B'yi de sarıyla gösteriyorum. Bak sarıda ne yaptık? Hepsini tararsam eğer neyi bulduk? A birleşim B'yi bulmuş olduk. Soru 12 ve son soru. A kümesinin eleman sayısı 9'muş. B kümesinin eleman sayısı 6'ymış. Bak A var. Şöyle bir de B var. A var, B var. Bunların kesişim kümesi. Kesişim kümesi 4. Bak ne demiştik önce? Kesişim kümesini yerleştir demiş miydik? Evet. Ben burayı tek tek yazmıyorum ama bak burada 4 tane eleman varmış. Diyor ki A'nın eleman sayısı 9 diyor. Bak A burası, A buranın tamamı. 4'ünü yazdım. Geriye ne kaldı burası arkadaşım? 5 kaldı. Zorlayan sorulardan bir tanesidir bu. Bak buraya 4 kaldı. Yazdık 4'ü kesişime. Tamamı 9 olduğu için buraya ne kaldı? 5 sayı kaldı. Ya da 5 tane eleman kaldı. B kümesinin 6 taneydi. Bak B'ye bakıyorum şimdi. B buranın tamamı değil miydi? Sarıyla çizdiğim yerin tamamıydı.
Burada 4'ü yazmış zaten. O zaman ne kaldı geriye arkadaşım? 2 kaldı. Şimdi A birleşim B diyor. A birleşim B bunların tamamı değil miydi? 5, 4 ve 2'yi ne yapıyorum? Topluyorum. Ne yaptı? 11 yaptı. Tekrar söylüyorum. Kesişimlerden yola çıkacaksın. Önce kesişimi yerleştireceksin. Sonra büyüyeceksin. Anlaştığımıza inanıyorum. Evet, beni dinleme nezaketinde bulunduğunuz için size çok, çok teşekkür ederim. Biraz fazla tuttum sizi bugün ama bu kümeler konusunu bölmek istemedim. Kendimize iyi bakıyoruz. Hoşça kalıyoruz. Bol bol soru çözüyoruz. Ben bol bol soru çözmeye çalıştım konuyu iyi anlayabilmeniz için. Özel ders tadında olduğunu düşünüyorum derslerimizin. Umarım size faydalı olabiliyoruzdur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu videoyu izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.